Son dakika. Putin Erdoğan'ın davetini kabul etti. Rusya Devlet Başkanı Türkiye'ye geliyor. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye'ye geleceği bildirildi. Putin'in geliş tarihi ise henüz açıklanmadı. Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan kriz sürerken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bölgede savaş istemediklerini söyleyerek, gerilimin düşürülmesine katkıda bulunmak için taraflar arasında arabuluculuk yapmayı önermişti. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Putin hem de Cumhurbaşkanı Zelenskiy ile konuşuyor, hatta ikisini de Türkiye'ye davet etti, bilgisini kamuoyuyla paylaşmıştı. Bugün ise bu davete Kremlin'den yanıt geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Erdoğan'ın davetini kabul ettiği belirtilirken, görüşmenin takvimine göre planlanacağı aktarıldı. Kremlin tarafından yapılan açıklamada, ABD ile diyaloğu sürdürmek istediklerini, ancak Rusya'nın ana güvenlik taleplerinin Washington tarafından dikkate alınmadığını vurgularken, Moskova'nın bu olayı sonuca bağlamak için acele etmeyeceği vurgulandı. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Avrupa'da yaşanan gerilimin Soğuk Savaş'ı anımsattığını belirterek, Rusya'nın kapsamlı güvenlik taleplerine ABD'nin yanıtını gözden geçirmesinin zaman alacağını söyledi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.